Bu akşam limonata şerbet gırla akacak.
Gül Hanım'ın çiftliği altın madeni mübarek. Ali abininki de ondan aşağı değil.
Hüseyin ağa fena bozulmuş. Benim nerem aşağı Ali'den diyor. Paraysa para, afiyse afi.
Adamlık paraya mı kaldı? Ali abi berduştur, yabanidir ama pırlanta gibi yüreği vardır.
Kesin çenenizi de işinize bakın.
Boş ver sen de. Vay, hoş gelmişsiniz. Davetiyenizi görebilir miyiz?
Biz buranın ileri gelenlerini arıyoruz.
Biz de buranın geri gelenlerindeniz. İşinize yaramaz mıyız? <laughs>
Sıkışık durumdayız. Bir yol gösterin diye geldik, siz alay ediyorsunuz.
B'ye yol göster, çok sıkışmış. <laughs>
Ben iyi oynarım. Bize yardım ederseniz dans ederim size. Yapacağınız iyiliğin altında kalmayız.
Dansözmüş. Gel buraya bakayım sen, göster şu bacaklarını da kalbimiz bozulsun. <laughs>
Zar tutuyorsun.
Zar tutuyormuşum.
Efendiler, bize cevap verecek misiniz? Konaklamamıza müsaade etmiyor musunuz?
Gördün mü?
Hmm.
Etmeyiz dedik ya, boş yere bekleme.
Hastamız var, doğuracak, yola dayanamaz.
Ee, bize ne? Bir çifte ben sallarsam.
Cevap verin, neden izin vermiyorsunuz konaklamamıza?
Çek şu pis elini.
Bırak şu zarları. Karışmam sonra.
Bırakmam. Ne yaptık biz size?
Sizden evvelkiler çalıp çırptılar.
Biz onlardan değiliz. Bizim aslımız başka, çok uzaklardan geliyoruz.
Ne cehennemden gelirseniz gelin.
Bizim adetlerimiz de başkadır.
Adetiniz ne olursa olsun. Esasınız bozuk bir kere. <laughs> Üst tarafı hikaye.
Ben bilirim bunları. Ne bulsalar çalarlar.
Evet, doğru. Çalarız ama onun bunun malını değil. Keman, saz, çalgı çalarız. Sadece biz. Hırsız değiliz.
Hastamız olmasa bu kadar yalvarmazdık. Siz söyleyin bey amca.
Başkalarının çiftlikleri üzerinde ancak sahiplerinin sözü geçer. Ben karışmam.
Ben söyleyeyim, defolup gidin. Dere boyunda da konaklayıp suyu kirletmenize müsaade edemem. Ve bu kasabada da kimse edemez.
Ben ederim.
Sen kim oluyorsun?
Kim olduğumu hala öğrenemedinse muhtardan kağıt getireyim.
Sen zaten böylesindir.
Huyum kurusun, herkes Mersin'e, ben giderim tersine. Var mı bir diyeceğiniz?
Baban sağ olsaydı merhum...
Memnun olurdu. Rahmetli Türk milleti misafirperverdir. İnsanın kalpleri ve kapıları gelene gidene açık olmalı derdi.
Misafir ama ne kafir, biliyor musun onlar?
Biliyorum. Onlar da insan değil mi?
Sağ ol bey, bu iyiliğinizi unutmayacağız.
Biz de komşuluğumuzu, arkadaşlığımızı hiçe sayarak bizi eşek yerine koyduğunu unutmayacağız.
Sen bildiğin gibi anla. Ben sadece misafirleri insan yerine koydum, o kadar.
Size nasıl teşekkür edelim bey?
Ne teşekkürü?
Yaptığınız iyiliğe karşı biz ne yapabiliriz?
Akşama nişanım var. Gelip eğlenirsiniz, olup biter.